Mexico, Panama, Haiti, Jamaica, Peru, Republic Dominican, Cuba, Caribbean, Greenland, El Salvador too. Mexico, Panama, Haiti, Jamaica, Peru, Republic Dominican, Cuba, Caribbean, Greenland, El Salvador too.
Araba geliyor.
Harbi mi?
Ee, tam önümde benim. iki yüz kırk beş yukarı doğru çıkıyor.
Çok gittin, çok gittin, çok gittin.
Nereye koşturuyor abi?
Dur bekle beni. Sık abi, arabaya binerse sık.
Bilmem.
Düştü.
Çok az canı vardı. Arabaya ateş etti. Arabanın orada. Önünde, hemen arkasında. Yattı, yere yattı, cam basıyor. A M yirmi dört var.
Kaç oradan. Kaç o... Ya. Senin şansın da abi, vallahi kusura bakma da şans değil ya.
Adam geldi, adam geldi.
Yıldıray. Yıldıray. Ah bombayı. Yıldıran. Yıldıracağım dedim ama bunları.
Kapat.
Bir tane daha var burada ya. Şu vurduğumun arkadaşı yok. Geldi o da.
Geldi.
Aynı yerden geliyor bak bak. Alana girmem lazım. Ya böyle yere alan mı daraltılır Allah aşkına ya.
Hiç ses verme, ses verme. O koşsun. Ağaç güzel. Sonunda koşuyor. Vurdu vallahi. Kaya var. Kaya, önde kaya var.
Oyun bizde galiba.
Hemen Taramalıyı çeksene abi. Bomba bomba bomba. Çok iyisin. Sola aç.
Gördüm gördüm.
Çıktı abi.